Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Çünkü bizler sizleri çok seviyoruz. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Yaşlı olsun, genç olsun. Yayınlarımız her yerde devam ediyor. Şu anda da gene ekranda yıllardan beri tanıdığım efendi, dürüst, değerli bir genç kardeşimiz var. Bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım. Evet, hoş geldin, safalar getirdin.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Eyvallah, teşekkür ederim. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun yayınları.
Evet, izliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de. İzleyiciler açısından isim soyisim bir alalım. Memleket neresi?
İsmim Veysel Ersoy. bin dokuz yüz yetmiş yedi Sinop Türkeli doğumluyum.
Evet. Güzel. Veysel kardeşimiz kaç yaşında?
otuz yedi yaşındayım.
otuz yedi. Allah sağlık versin, uzun hayırlı ömürler versin. Veysel, daha dün seneler çabuk geçiyor değil mi?
Aynen öyle. Katılıyorum.
<laughs> Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz. En ufakları benim.
Ee, en, en ufakları siz. Ee, kız erkek?
Ee, en büyük ablam.
Evet.
İki tane erkek. Ondan sonra tabii ki ben oldum.
Ee, kardeşlerime de selam gönderiyoruz. Hepsi birbirinden değerli. Erdoğan, Menderes.
Menderes.
Bazen karıştırıyoruz isimleri de.
Bazen ben de karıştırıyorum.
<laughs> Öyle değil mi?
<laughs>
Şimdi e, e, Veysel e, kimin oğlu?
Ben Hüsnü'nün oğluyum. Ee, babam bin dokuz yüz yetmiş yedi trafik kazasında vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra tabii ki bir yaşındaydım ben. Ondan sonra baba görmedik yani.
Annenle bu ara e, ne kadar oldu vefat edeli?
otuz altı sene falan oldu babam vefat etti.
Yok yok, baban eski de annen annen.
Yani annem e, iki sene oldu.
İki sene falan. Allah rahmet eylesin, annene mekanı cennet olsun. Annen değerli bir e, teyzemizdi. Onu da iyi tanırdım. Zaten şu yukarı yirmi otuz sene yakın bir böyle tanışıklığımız var.
Evet.
Hep memleket terk ettik geldik buraya. Nice tanıdık insanlar vefat etti. Daha gözümüzün önünden iş yerimize annen gelirdi. Siz zaten hep ailece.
Evet.
Ee, gideceğimiz yer orası. Annenin memlekete götürdünüz değil mi?
Evet.
Babanın yanına gömdünüz onu.
Evet. Sinop. Hı hı.
Evet. Evet Veysel, e, ne işle uğraşıyorsun? Soralım bakalım.
Ya benim normalde mesleğim tır şoförüyüm ama e, bayağı bir senedir bir ara verdim.
Evet. Evet.
Şu anda bir şey yapmıyorum.
Yok, çalışıyorsun gene de.
Yok, o işi de bıraktım.
Öyle.
Hı hı.
Olsun, biraz dinle. Gene tır şoförlüğüne devam edersin.
Aynen o şekilde devam edeceğiz inşallah.
Ee, Veysel çalışkan kardeşimiz. Ben biliyorum. Böyle iş yeri açtığım zaman sabahın köründe işe gidiyordun. Değil mi?
Evet, nasip değilmiş işte. Onu da yürütemedik.
O, o olsun. O gene devam edelim.
Kapattık onu da.
Mesleğim var. Altın gibi mesleğim var.
Aynen.
Evet Veysel, e, soralım size. Evlisin.
Evliyim. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Kız erkek.
Biri kız, biri erkek.
Allah bahtlarını açık etsin. Veysel soralım yani e, insanlarımız tabii merak ediyor. Biz bunu her e, röportajımızda soruyoruz. Nasıl evlilik yaptınız? Sevdalıkla mı? Görücü usulü mü?
Ee, Sevdalık değil, görücü usulü. Ee, ama
Yıldırım aşkı gibi. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet.
Daha önce de e, eşimi tanıyordum zaten akrabamız olduğu için.
Evet. Yani görücü usulü evlendiniz. Ee, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Aynen.
Ee, önemli olan saygı sevgi olduğu müddetçe sen zaten evine bağlı bir kardeşimizsin. Çocuk, çocuklarına karşı da ben görüyorum.
En azından öyle olmaya çalışıyoruz yani.
Ee, evet, en, en, en güzeli. Şimdi Veysel, e, soralım. Şairlik var mı şairlik?
Şairlik şu anda yok Miraç abi.
Nasıl şu anda yok? Var mıydı da şu anda mı yok? Şu anda yok diyorsun.
Şu anda yok.
Vardı yani değil mi?
Vardı.
O zaman bir kuble alalım senden ya böyle az.
Şu anda <laughs> yok.
Aklı. Yok, bir tane söyle böyle Sinop e, eserlerinden böyle izleyelim. Bak kamera arkasında seyirciler var, onlara alkış, alkış yaptıralım.
Şu anda e, rahatsız olduğum için yok yani Miraç abi.
<laughs> E, şiirlik.
Daha sonra inşallah. Yok şiirlik değil, normal şarkı şarkı söylerim.
Şiirlik normal. Yok gayet sesini çıkıyor ya. Olsun ya izleyiciler.
Yok yok valla şu anda gerçekten hı hı.
Ha? Öyle mi? <laughs> Evet.
Daha sonra inşallah yani.
Şimdi e, ne söylemek istiyorsun yayında sevdiklerine veyahut da söyleyeceğin bir mesajın var mı?
Kavgasız, gürültüsüz bir yaşam dilemek istiyorum.
Kabul. Ne güzel. Bir alkış alalım bakalım gençler. Bir alkış kamera arkasındaki sert olsun. Evet. Bu, bu söze bu alkış yani e, gene az ama sert e, genç delikanlılar var. E, çok teşekkür ediyoruz. Sana güzel hediyelerimiz var. Şimdi yayını alıp da hediye vermemiş olmaz değil mi?
Yani.
Bugün bazen hediye vermiyoruz, bazen az veriyoruz. Bugün sana çünkü torpilli bir hediye vereceğiz. Ee, yaş otuz kaç?
otuz.
otuz.
otuz altı.
otuz altı. Şimdi bu, buna değerli izleyiciler bizim logomuz var. Ee, burada var. Hastaneye gidiyorsun. beş yaş gençleşiyorsun. Tamam mı? Hanım izin verir mi yalnız?
Deneriz.
Yani dayak, dayak mayak yersen vermeyelim onu. Çünkü bazı hanımlar istemiyor beynin gençleşmesini. Aslında yani buna bir şey yok. Yani gençleşmesine niye hanımlar kızıyor? Ben de hayret ediyorum değerli izleyiciler. Olsun. Gidersin böyle bir komple bakımdan geçersin yani, tamam mı? Daha beş yaşta şimdi bakım bakımdır değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet. Tamam onu. Bir de Afyon'a gönderelim seni ailece. Afyon te- termal tesislerine Kaplıca'ya e, bir hafta tatil.
Şu anda da boştayım, gidebilirim yani.
<laughs> Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Evet. E, hangi kravat takıyorsun? Normal kravat mı? Kelebek mi? He?
E, İkisini de takmıyorum.
Olsun gene ha bunu özel bir çocuğunun sünnetini de takarsın ona.
Yani o şekilde olur.
Ha, sünnet. <laughs> Kızın da kamera arkasında güldü biraz. Olsun sünnete takarsın. Şimdi bir de e, şu anda burası biliyorsun biraz burası ayakkabı hastanesi. Biz değerli izleyiciler reklam yapmıyoruz. Reklama ihtiyacımız yok ama soruyoruz. Yani bu e, ayakkabı Markalarının ve tasarımlarının nasıl sağlıklı ayakkabı giyilir o konuda, tamam mı? Sen zaten kaliteli ayakkabı giyiyorsun. Bunu da sana takdim ediyoruz.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz. Yayına katıldın. Ee, bunlar bir de arşivde kalıyor.
Hı hı.
Kamerada şöyle hanıma ve çocuklarına ne söylemek istiyorsun olarak? Onlar izleyecektir seni.
Sizi çok seviyorum.
Evet. Teşekkür. Onlar da sizi çok seviyor. Evet, e, kamera arkasındadır senin kızın.
Umarım öyledir.
E, sen de söyle bakalım babana. Tamam.
Baba, ben de seni çok seviyorum.
Evet. Evet, bir alkış yapalım. Evet, teşekkür ederiz. Kameraya bir yakışıklı sallayalım. Yayından e, çıkabilirsin, işlem alıyorsun.